Araba üretici firmalar yeni modeller için milyonlarca dolar harcıyorlar. Bu yatırımlar ya Amerika'daki Ford Fusion Hybrid gibi en çok satan model olarak çok fazla para kazandırıyor ya da Ford Edsel akıbetine uğrayıp üretildiği gibi hurdalıklardaki yerini ayırtarak büyük zarar ettiriyorlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki araba üreticilerinin fiyasko arabaları. 2001 yılında Cadillac Catera 9000 tane sattı. Satış sonrası araçlar süspansiyon sorunları nedeniyle fabrikaya sayısız kez geri çağrıldı. Durumu kurtarmak için süper model Cindy Crawford ile bir reklam anlaşması yapıldı. Bu tuhaf reklamda Cindy bir ördekle konuşuyordu. İnsanlar bu reklamı izleyerek neden bu aracı almaları gerektiğini pek anlamadılar. Bu yüzden de almadılar. 2005 yılında satılan 5000 Pontiac Aztek alıcıları rahatsız eden bir tasarımla pazara çıktı. Kısmen SUV, kısmen minivan ve kısmen de yumurta kartonu olarak tarif etmek mümkündü. Breaking Bad'in ana karakteri tarafından sürülen araba, dizi sayesinde başarıda biraz terfi etmesine rağmen satış rakamlarına bakılınca tarihi bir başarısızlıktı. Yugo GV 1991'de Amerika'da 4000 adet satıldı. Gerçek olmayacak kadar ucuz fiyatlı olan bu arabayı çalıştırmak ise oldukça pahalıya patlıyordu. Yugo'nun motor sorunları vardı. Emniyet kemerleri kopuyor ve çoğu zaman radyo anteni yerinden çıkıyordu. Yugo, Milenyum'un en kötü arabası olma unvanı için bile yarışabilir. Lincoln Blackwood 2002'de 3000 adet sattı. Lüks bir kamyonet olmaya çalışmıştı ama kimsenin 52.500 dolarlık lüks bir kamyonete ihtiyacı yoktu. Üretim bir yıl sonra durduruldu. Avrupa tarafında ise en çok satan Mercedes modeli A-Klasse, banttan çıkan her araba için firmaya 1440 avro kaybettirdi. Toplam yaptırdığı zarar 1,71 milyar euroya ulaştı. Peugeot 1007 modeli de hezimeti yaşadı. Elektrikli sürgülü kapılar alıcıları cezbetmedi. Bu modelde firma neredeyse 2 milyon euro kaybetti. Volkswagen Phaeton her araba için 28.000 avro zarar ettirdi. Volkswagen'in bu modelden toplam zararı 2 milyar euroya ulaştı. Fiat Stilo ve Smart Fortwo ise kamuoyunda istenilen başarıyı elde edemeyen ve üreticileri için astarı yüzünden pahalıya gelen diğer iki model olarak tarihe geçti.